Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük dikdörtgen borcamda haşhaşlı revani hazırlayacağız. Şerbeti için küçük bir tencere içerisine 2,5 su bardağı toz şeker, aynı bardakla 3,5 su bardağı suyumu ekleyerek karıştırıyorum ve ocağın üzerine alıyorum. Çok lezzetli ve bereketli olan bu tatlıyı mutlaka sizler de misafirlerinize hazırlayın. Orta ateşte şeker eriyene kadar karıştırdım ve daha sonra ortalama 7 dakika şerbetimi kaynattım. Daha sonra soğumaya bırakıyoruz. 3 yumurta, 1 çay bardağı toz şekeri köpürene kadar karıştırıyoruz. Kullanacağınız malzemeler oda ısısında olması gerekiyor. Ardından üzerine 1 su bardağı süt ekleyeceğim. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağını ekledikten sonra çok az daha karıştırıyorum. Birebir ölçülü harika bir tatlı mutlaka sizler de denemelisiniz. Ardından üzerine 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı mavi haşhaş, 1 su bardağı tepeleme dolusu un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilya ekleyerek iyi bir şekilde karıştırıyorum. Eğer fazla haşhaş sevmiyorsanız bir çay bardağı da kullanabilirsiniz. Kıvamına gelene kadar karıştıralım. Fazla un veya irmik kullanmanıza gerek yok. Yeterli geliyor bu malzemeler. Daha sonra bir yemek kaşığı sıvı yağ ile borcamımızın her tarafını yağlayalım. Hazırlamış olduğumuz harcın tamamını da ekleyerek tezgahımıza birkaç defa vuralım. Bu işlemi mutlaka yapın arkadaşlar. Hava boşluğu kalmasın. Sizler beni buraya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Daha sonra spatula ile kenarlarına bu şekilde boşluklar bırakıyorum arkadaşlar. Daha eşit bir şekilde kabarıyor. Mutlaka bu püf noktalarına uyarsanız harika bir tatlı elde etmiş olursunuz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında kabarana kadar ve üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Fırından çıktıktan sonra 5 dakika kadar dinlendiriyorum ve soğuyan şerbetin tamamını ekliyorum. Şerbetini tam çekiyor ve bu şerbet yeterli geliyor arkadaşlar. Şerbetini ekledikten sonra ortalama 1 saat kadar dinlendiriyorum. Tamamen soğusun ve şerbetini çeksin. Bir poşet krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütü karıştırıyorum. İsterseniz böyle sade tüketebilirsiniz veya krem şantiyle de ekleyebilirsiniz. Krem şanti köpürdükten sonra onu da tatlımızın üzerine yayıyoruz. Tadı, kıvamı harika olan bu tatlıyı herkes çok sevecek. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Krem şantiyi düzelttikten sonra eğer zamanınız varsa buzdolabında yarım saat 45 dakika kadar dinlendirin. Daha sonra dilimleyerek istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ama her bu şekilde kestikten sonra mutlaka bir tane peçete yardımıyla bıçağınızı temizleyin ki fazla iz kalmasın.
Tatlınızı istediğiniz boyutta dilimler halinde kesebilirsiniz. İster büyük veya küçük. Henüz kanalıma abone değilseniz lütfen bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Ben üzerini biraz haşhaş ve ince çikolatalarla süsledim. Sizlere bir dilim yakından göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kabardı ve şerbetini çekti. Kıvamı, dokusu da bu şekilde. Sizlere yakından da göstermek istiyorum. Mutlaka sizler de bu tatlıyı deneyin. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.